Siz böyle bir eşinizle karşılıklı gelip bunca yıl içerisinde güzel güzel konuşup hani bir orta yolu bulup bir doktora falan danışmayı düşündünüz mü karşılıklı bu durumlarla ilgili?
Yani doktora danışmaya gerek duymadılar hiçbir zaman ama sürekli konuştuk.
Hı.
Yani ne kadar konuşursak konuşalım. Hiçbir faydası olmadı açıkçası bize.
Formatımız gereği ben size sormakla yükümlüyüm. Sizi sağlıklı ve güvenli şartlar altında bir araya getirsek görüşmek ister misiniz eşinizle?
Yok, asla. Asla istemiyorum. Lütfen, çünkü e, ben onunla eğer görüşürsem beni Stockholm'e kaçıracakmış.
Nereye kaçıracakmış?
Stockholm'e.
Stockholm'e.
Evet. Beni Stockholm'e kaçıracakmış çünkü e, abisi mi ne herhalde oraya gitmiş.
Ee,
Beni de alıp oraya götürecekmiş.
size bunu kim söyledi?
Bir arkadaşım.
Kim o arkadaşınız?
Yani işte Hale ile ortak bir arkadaşımız.
Tam olarak ne dedi bu arkadaşınız size?
Yani şey dedi işte, e, sen eşinin yanına dönmek isteyebilirsin.
Hı.
Çünkü sen tam olarak Stockholm'e uğramışsın.
Cem Bey, bildiğim kadarıyla o da bir sendrom. Stockholm sendromu. Yani sizi alıp Stockholm'e e, kaçıracaklarını düşünmüyorum ben.
Ama öyle dediler işte, Stockholm'e götüreceklermiş beni. Ve ben gitmek istemiyorum ya. Ben bu hayatımdan mutluyum. Ben artık onunla beraber hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şekilde yan yana gelmek istemiyorum.
Öyleyse ben size şu şekilde sorayım. Eşiniz sizin için bir video hazırladı.
Hı hı.
Oraya bir mesaj bıraktı izlemeniz için.
Hı hı.
En azından aracımıza gidip o videoyu izler misiniz?
Yani araçta değil ama değil mi kendisi?
Yok yok, kendisi araçta.
Yani abisi falan da yok.
Hayır hayır, abisi zaten burada yok. Son derece güvenli bir ortam burası.
Yani bilemedim şimdi. Tamam, size güveniyorum.
Peki.
Lütfen yani onlarla yan yana getirmeyin beni. Başka bir şey istemiyorum.
Hayır. Söylediğim gibi abisi zaten e, burada değil. Eşinizle de ancak siz kendiniz videoyu izledikten sonra görüşmek isterseniz kendi rızanızla e, görüşürsünüz. Biz asla hiçbir konuda size e, baskı yapmıyoruz. Yapamayız zaten.
Yani görüşmeyeceğim. Asla görüşmeyeceğim ama sadece sizin için gidip o videoyu izleyeceğim.
Tamam. Çok teşekkür ederim Cem Bey.
Rica ederim.
Ee, öyleyse sizi videoyu izlemek üzere aracımıza e, uğurlayayım lütfen.
Tamam.
Ah. Duygular birbirine karışmış, kavramlar birbirine karışmış, ilişkiler birbirine karışmış. Karman çorman bir hayat. Buradan nasıl sağlıklı bir şey çıkar? İnanın bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz değil mi? Ben biraz dehşet içindeyim. Şimdi birkaç bir şey daha sormak istiyorum. O yüzden Hale Hanım'ın yanına gideceğim.
Cem hayatta görebileceğiniz en saf adamlardan biri. Ona o kadar saftır ki her istediğini yaptırabilirsiniz. Hatta Hale onu ikna ederek evlendi. Aslında Cem onunla evlenmedi. Hale bildiğiniz onunla evlendi.
Ahu Hanım, hoş geldiniz.
Hale Hanımcığım, eşiniz Cem Bey geldi.
Evet.
Kendisiyle konuştum.
Ne dedi size?
Şu anda
Geri dönecek değil mi evimize? Beraber gideceğiz.
ben geri döneceğini, bu şartlar altında geri döneceğini pek zannetmiyorum. Şu an onun için hazırlamış olduğunuz e, videoyu izliyor.
Anlıyorum.
Hı. Onun anlatımına göre tüm evlilik boyunca, yani beş yıl e, boyunca epey yaşanmışlıklar var. Az dayak yememiş abinizden.
Ya biz onun iyiliği için Ahu Hanım yani. Abim de onun iyiliğini istiyor. Benim iyiliğim için ya.
Yani iyilik için insan dövülür mü?
Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki. Ya Ahu Hanım abartıyor bence ya. Cem kesinlikle abartıyor. Ya benim abim benim iyiliğimi istiyor. Onun iyiliği için yapıyor.
Abiniz sizin iyiliğinizi istediği için durup durup eşinizi dövüyor.
Evet. Yani dövüyor bence.
Yok ankastren var, yok oyun var, yok buyun var.
Evet, ankastresi var. Bu tırnaklarını yediği için pike sendromu var onda.
Hale Hanımcığım, siz sürekli bir takım sendromlar uyduruyorsunuz, kusuruma bakmayın. Yani ankastre diye bir sendrom yok. Senin ankastren düzelsin diye insan dövülmez.
Ya Ahu Hanım.
Anksiyetesi olur bir insanın.
Hayır, benim kocam benden daha mı iyi tanıyacaksınız lütfen ya.
O da kaygı bozukluğudur. Yani bu adamın kaygılanması çok normal. Bu adam sürekli abiniz tarafından e, dayak yiyor. O da pike değil, pika.
Ya pike Ahu Hanım olur mu? Biz biliyoruz. Siz benim eşimi benden daha iyi mi tanıyacaksınız?
Ha, hayır, sizin eşinizi sizden daha iyi tanıyabilmem mümkün değil ama...
Lütfen yapmayın ya.
Yani o tırnak yeme hastalığının adı e, pike değil, pika.
Yani ya pike olsun ya pike olsun. Sonuçta pike yani.
Fark etmez diyorsun.
Pika mı pike mi her neyse artık.
Cem, hayatım, seni çok özledim. Neredesin? Bak iki ay oldu senden hala bir haber yok. Seni gerçekten çok merak ediyorum. Neredeysen gel. Birlikte mutlu yuvamıza geri dönelim. Hem bak abim de artık bize karışamayacak. Çünkü o Stockholm'e gitti. İstese de zaten karışamaz. Ben seni hala seviyorum ve seni kaybetmek istemiyorum.
Lütfen ben inmek istiyorum ya. İnebilir miyim?
Eşiniz çok zor durumda.
Ben de çok zor durumdayım.
Yani size bir şey söyleyeyim mi?
Beni mahvetti, evliliğimize zarar verdi.
Eşiniz,
Bakın çekti gitti bana hiçbir şey demeden.
bakın benim anladığım kadarıyla eşiniz sizi hiç aldatmamış hala hanım.
Aldatmamış ama bir kanıtımız var mı? Yok. Ama siz...
Aldatmadığına dair, sizin de aldattığına dair bir kanıtınız yok. O sosyal medya hesabı var ya hani, Ufukta Dinginlik.
Evet.
O Giray Bey'in hesabıymış.
Giray'ın hesabı mı?
Evet.
Bakın gördünüz mü? İşte her taşın altından o yine o Giray çıkıyor.
Ama yani her taşın altından Giray çıkıyor size göre. Biraz Nazan Hanım da çıkıyor her taşın altından. Hoş geldiniz Cem Bey. Buyurun lütfen.
Merhabalar, hoş bulduk.
Cem hayatım nasılsın? Hoş geldin.
Şey, e, Ahu Hanım ben size bir şey soracaktım.
Buyurun.
Bende pike mi var?
Ben onu bilemiyorum tabii de onun adının Pika olduğunu biliyorum.
Hayatım bak ben internetten araştırdım. Senin bu tırnak yeme hastalığın var ya olayın. Bu, bu pike.
Pika.
Nasıl yani?
Pike.
Pika.
Ya bir dakika, şimdi benim kafamı iyice
Her neyse.
Benim de kafam çok karıştı.
karıştırdınız. Şimdi
Yani inanın bana böyle sizin evdeki bütün ankastrelerle birlikte sizi Pike'ye koyup Stockholm'e göndermeyi düşünüyorum. Yani o derece beynim dönmüş durumda.
yani birincisi ben baştan söyleyeyim.
Gerçekten.
Ben asla seninle bir yere gelmek istemiyorum.
Neden hayatım evimize gideceğiz işte. Sen iki ay neredeydin? Hiç beni düşünmedin mi?
Hayır, yani artık ben seninle gelmek istemiyorum. Çünkü e, sen beni Stockholm'e götürecekmişsin. Orada bir sendrom varmış. Hatta bunu bana Giray da söyledi. O yüzden ben seninle gelmek istemiyorum.
Hayır bak gördün mü hep o Giray'ın yüzünden. Senin aklına girdi değil mi? Sen neredeydin? O Giray'ın yanında mıydın yoksa?
Hayır. Şey, yani evet.
Ahu Hanım, ben bir şeyi çok merak ediyorum. Ben eline bakmak istiyorum. Yüzüğü hala takılı mı? İki ay boyunca çıkarmış mı, etmiş mi? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Yani senden geriye kalan zaten bir tek bu var. Bunu da niye taktım ve niye taşıdığımı hiç bilmiyorum.
Tamam. Tamam, bir yüzüğünü çıkarabilir misin? Rica etsem.
Niçin? Nasıl anlayacaksınız?
Yani şöyle, muhtemelen yaz gününde olduğumuz için e, yanmış doğal haliyle. O izini ben bakmak istiyorum parmağındaki. Yüzük izine bakmak istiyorum.
Yani neyse, bunu da kanıtlamak için yapacağım abi. Buyurun.
Tamam, aferin.
Hale Hanım huyum değildir ama şimdi dikkatimi çekti. Siz takmıyorsunuz.
Ahu Hanım ben şöyle açıklayayım. Ben yüzük takamıyorum.
Hı.
Yani yeri geliyor şu küpeyi bile takamadığım oluyor yani.
Hı.
O kadar bende alerji var. Zaten abim de demişti bana takma diye yüzük.
Ha, abiniz mi dedi alerjiniz olduğunu?
Yani ben kendim doktor demişti ama yani abim de. <laughs>
Abinizin çünkü evet şeyi geniş yani her branşa bakıyor.
Evet, aynen ben abimin
Kesinlikle, kesinlikle. Abimiz her şeyi biliyor.
Evet.
ama bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Yani ben kendisine söz veriyorum.
Nasıl olmayacak?
O zaten başka bir yere gitti, arkadaşın yanına gitti.
Nereye?
Burada değil. Stockholm'e gitti.
Ha ben biliyorum. Giray söylemişti bana. Beni Stockholm'e götürecekmişsiniz zaten. Orada öyle bir sendrom varmış.
Hayır hayatım öyle bir şey yok. Hayatım bak şimdi e, ben bu senin tırnak yeme hastalığın vardı ya.
E
Onu ben internetten araştırdım. Senin bu pike hastalığın için biz bir kap alacağız evde dinleyeceğiz bir güzelce evimize gidip. Seni rahatlatacağım ben.
ne yani? Pick-up mı beni iyileştirecekmiş?
Evet kesinlikle öyle bak. Şöyle eskiden Osmanlı döneminden beri bu eski tip müzikler, plaklar insanın ruhunu rahatlatıyor. Yani boşuna dememişler müzik insanın ruhun gıdasıdır diye.
Cem Bey siz eşinize dönmeyi düşünüyor musunuz?
Yani şey, ne de olsa sonuçta hayatımın aşkı. Yani ben onsuz bir hayat aslında düşünemiyorum bir taraftan da. Çünkü onu çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum hayatım. Şimdi kadınları bırakıyoruz. Söz ver bana.
Ya hayatım zaten bir kadın yok ki ortada.
Sözün bittiği yer. Bazen tencere yuvarlanır, kapağını bulur. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Unutmayın, hayatta her zaman ikinci bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.